Ya şu an da heyecan var bak kamera.
Evet, geliyor senin.
Kamera.
Ben o kadar ev ziyaret ettim.
Güzel yani.
Bu ayakkabılar ne zorluklar gördü. Ben diyorum artık bu ayakkabının bir yenilenme zamanı geldi. Sana böyle bir güzel bir hediye aldım.
Bugün mü aldın?
Bugün aldım.
Çok teşekkür ederim ya.
Vallahi.
Ayakkabı numaramı sordun zaten.
Sordum.
Pahalı bir şey almadın inşallah.
Yani o önemli değil bence ya. Seninle bir şeyleri konuştuk da hani o Ebo şeyinde, stüdyosunda.
Hı hı.
Bir hoşuma gittin yani. Hoşuma gittin derken yanlış anlama vardı. Hani iyi anlamda.
Anladım.
Arkadaşlık anlamında.
Oo, tam da var ya kalemim ha.
Tam dedim bunu ister dedim, biliyor musun?
Yok. Renk seçimi falan çok iyi. Çok güzel. Çok teşekkür ederim ya.
Evet.
Normalde bu hediye bize mi gelecekti?
Size de gelecekti abi. Söylemedi sürprizi.
Söylemedim. Onlara da gecikmeli bir hediye alırız.
Tabii ki de.
Eyvallah.
Allah.
Çok teşekkür ederim bu arada.
Ne demek? Ne demek?
Kesene bereket. Çok güzel. kırk altı mı?
Ya ben kırk altı.
Olur zaten bana.
Olmazsa zaten direkt faturası orada. Onu da veririm, değiştirirsin en kötü. Herhangi